Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Rastgele deste butonu ile deste oluşturacağız ve o destelerle oynayacağız. Hemen şöyle basıyorum. Evet, böyle bir Mega Şövalye destesi geldi. Hemen bu desteğiyle ilk maçımıza geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. Bad Boy isimli oyuncu var. Duvar yıkıcı bölerek başlayabilirim. E, deste hakkında konuşmam gerekirse açıkçası, hani beklentimin üstünde bir deste verdi. Ben böyle birazcık daha kötü bir deste bekliyordum. Dondurma yerine şöyle bir yıldırım falan olsa daha güzel olabilirdi. Bu arada goblinleri yanlış attığım için bayağı vurdu. Şimdi şövalyesi elinden çıktı. Ben de sol taraftan oynamak istiyorum. Evet, Mega Şövalye'yi doğru atsaydım fıçıyı tutabilirdim tek başına. Hem yakın menzil kartı yok, hem de elinden çıktı. Şöyle tersten bir de güçlü madenci atalım. Evet, bakalım ne yapacak. Hadi güçlü madenci. Şöyle bir yetenek. Yani kulesine hasar veremedik ama rakibi bayağı bir zorladık. Es eyvah diyor zaten. Destemizi anladı az çok. Prenses atabilir köprüden, o yüzden bomba kulesini erkenden diktim. Bu arada beni ilk defa izleyenler varsa abone olursanız çok sevinirim. Like ve yorum atarsanız da bayağı güzel olur. O roket neydi? Gerçekten diyorum yani, o roket neydi? Boşa altı iksir. Hani kartlar iksirle oynanıyor biliyor musun bilmiyorum ama. Evet, rakibi yakaladık. Hani iksir takibi yapsanız zaten az çok gördüğünüz üzere çok rahat yakalayabiliyorsunuz. Yani o prenses azıcık vursun, ben iksiri bekleteceğim. Oraya güçlü madenciye attım çünkü fıçı basacağını biliyordum ve bombasıyla öldürmek istemiştim. Tam ben bastım, fıçı attı, o yüzden yetenek basmamak istemedim. Büyük ihtimalle yeteneği öldürmeyecekti, geç kaldım. Terse gidelim. Mega şövalyeyi bırakıyorum, yakın menzil elinden çıktı. Bakın tekrar roket bastı. Hani iksir karına geçmiyorsun, bir şey yapmıyorsun, roket basıyorsun. Gerçekten çok saçma yaptı. Tesla için ortadan güçlü madenci. Bir mega şövalye daha döndü. Hemen basıyorum. İksirde çok öndeyim. Her ne kadar on beş saniye kasla bu önde olduğumu değerlendirmem gerekiyor.
Evet. Bu maçı da böylelikle kazanmış olduk. Yani kolay bir maçtı. Hiç zorlanmadım. Hemen bir diğer desteği almak için ana menüye dönüyorum. Hatta buraları kesmeyeceğim. Gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, ana menüye döndüm. Hemen buradan e, desteği siliyorum. Buradan. Evet, bir diğer destemizi alıyoruz. <laughs> Bu deste ne böyle? P K üç slasher ve mezarlık bir arada. Hemen bu desteğiyle bir diğer maçımıza geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimizi de buldu. Ya rakibin flaması benim çok hoşuma giden bir flama. Okçu flaması. Tabi o zamanlar ben flamaya pek önem veren biri değildim. <clears throat> Şimdi hayalet ile başlayalım. Desteği hiç beğenmedim. <clears throat> Kusura bakmayın bu arada sesim bir tık şey fazla çıktı. Anlatamadım ama neyse. Yıldırımla basabilirdim. Ben mezarlık bastım. Umarım toplayıcıya vurur yani. Tankımız olmadan da basmak pek doğru değilmiş. Hadi be. Ana kuleyi bazen şövalyeyle açabiliyorsunuz böyle kasırga atarak. Pekka'mın olması çok güzel oldu. Rakip eminim ki Pekka beklemiyordu. İyileştirici Ruah ile destekleyelim. Ortaya felaket attım. Pekka'yı öldürecektir büyük ihtimalle. İlk sayı için vakit kazanmış olalım. Şöyle son iksirimizde bir hayalet attık. Yani iyi ki fazla vurmadı iksiri. Şu anlık ne yapabiliriz? İksir bekletelim. Toplayıcıya yıldırım atmayacağım. Zaten çok geç kaldım. Ve üç silahşörümün olduğunu da bilmiyor rakip. Evet, burada bekleyeceğim. Tam şuraya üç silahşör atıyorum. Evet, silahşörü arkadan attı. Haydi üç silahşörler. Keşke kuleye vursaydınız. Güzel kartopu attı yalnız rakip. Ben tekrardan X'yi bekliyorum. Pekka'yı burada bastım. X'yi basmaz hem. Tersten de basamaz. Basarsa Pekka'yı görecek. Şimdi Pekka mezarlığı tanklayacak. Hemen yıldırımı bastım silahşöre. Çok güzel tanklıyor Pekka mezarlığı. Aşırı derecede fazla vurduk ve öne geçtik.
Evet, bir tane daha toplayıcı bastı. Normalde yıldırım olsa yıldırım atardım oraya. Ama şu anlık atak yapmak daha mantıklı. Bu arada mezarlığı yanlış bastım. Mezarlık vurmayacak ki. Çok yanlış bir mezarlık. Bu arada soldan da silahşörümüz bayağı güzel hasar vermiş. Pekka'yı bastım. Oraya X'yi basacağı çok barizdi. Hemen bir yıldırım oraya. Mükemmel yıldırım. Hasarda daha da öne geçmeme sebep oldu. Hayır hayır hayır. Yakalandık ya. üç slasher bekliyorum şuraya. Evet, maç gitti. Bu desteğiyle zaten maç kazanmamı benden bekleyemezdiniz. Aslında Pekka'cıya karşı kötü bir eşleşmem yoktu. Hem Pekka'cı diyorum, X I C'ye karşı kötü bir eşleşmem yoktu bence. Pekka'yı atıyorum zaten, X I'yi vuramıyordu ama kazanamadık, olsun. Hemen buraya geliyorum ve bir tane daha deste alıyorum. Siliyorum ve deste oluşturuyorum. Bak, bu Kraliyet Devi destesi en azından bir önceki desteğe göre daha kullanışlı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, şu anda bir diğer rakibimizi daha buldu. E, Guard Dog isimli oyuncu var. Koruyucu köpek gibi bir anlama geliyor. Yani ana kulemi de açabilirdim. Balıkçı dön-, de-, döngümde miydi onu göremedim tam ama. Olsun. E, oduncu kuleye vuruyor. Aa, maçı saldı. Ben bunu saymam yalnız. O yüzden bu desteğiyle bir tane daha maç oynamak istiyorum. Buraları hızlandırıyorum ve bir diğer maçımıza geçiyoruz. Evet, şu anda bir diğer rakibi daha buldu. Phoenix isimli oyuncu var. İskelet ordusu atarak başlıyorum hemen. Bakalım rakip ne oynuyormuş. Yani burada kafese atmak en mantıklısı. Arkadan balıkçı atmak birazcık tehlikeli bir hamle. Burada balıkçıyı attım ama oduncu da atılabilirdi. Evet, kar topu attı. Kral devi basılır mıydı emin değilim. İyi ki basmamışım, yarasları varmış. Şimdi kral devi basarken arkasına büyücü de saklamam gerekiyor. Çünkü yarasaları öldürecek bir büyüm de yok. Yarasalara gidip zehir de atamam. Bakın şimdi o balonu savunacağız ve kral devi basacağız. Vurması hiç önemli değil. Sonuçta yedi iksir birden harcadı. Gerçi al beş iksir. Ve şu an kral devini bastık. İksiri de az zaten, bunu biliyorum.
Büyücü en azından kuleye vurdu. Yani beklediğim kadar hasar veremedik ama yani maçı alabiliriz. Onu söyleyebilirim. Şöyle çöpten basalım iskelet ordusunu. Sonuçta desteği döndürmek için atıyoruz. Evet, şu anda balon atağı yiyebiliriz oduncu varken. Tamam. Balonu vurmaz umarım. Yani güzel vurmadı. Ve şu an elinde hasarı da yok. Kraliyet devi basılır aslında ama evet, basmamışım iyi ki. Şöyle bir kafes atalım. Evet, artık arkadan kraliyet devi ataklarımıza başlayabiliriz. Hemen desteği döndürüyorum iskelet ordusu atarak. Felaket kulesi için ortadan balıkçı atmayı planlıyorum. Ortadan attım balıkçıyı. Evet, felaket atmadı. Evet, şimdi attı. Bir tane daha kraliyet devi basıyorum. Büyücünün önüne atmayı başardım. Kartopu az önce yanlış hatırlamıyorsam elinden çıktı. <laughs> Evet, varili de harcadı. Çok fazla hasar veriyoruz. Güzel bir şekilde yakaladık rakibimizi. Bravo diyor. Biz de şöyle teşekkür ederim. Arkadan oduncu ile başlayalım. Çok hızlı bir şekilde bir, ta bir tane daha kraliyet devi döndürmeyi başardım. Hatta bir tane daha kraliyet devi basacağım ben. Küçük büyüsü çıktı hemen iskelet ordusu. Bir tane daha küçük büyüsü var. Eyvah eyvah, balon bir tane vurdu. Bir kar topuna gider şu an maç. Eyvah eyvah. Yok. Kar topunu döndürdü rakip. Evet, şu anda dalga geçiyor benimle. Goblin kafesine atmayalım, hatta gerek bile yok. Bu maçı kaybettik. Yani çok iyi oynadığımı düşünüyorum ama kaybettik işte, olur o kadar. Videomuz buraya kadar olsun. Ne kadar o sür olduğunu bilmiyorum videonun. E, kısa olduysa ben zaten bir maç daha oynarım bundan sonra. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.